Honda'nın, hatta motosikletin son noktası çoğu insan için Honda Goldwing'i biraz anlatacağım size. Tahminimce rakamlara bakmadım ama e, bir markanın sadece bir modelinin belki de dünyada en çok satılanı olabilir. Dünyanın her yerinde kulüpleri, her yerinde fanları var. Dünyanın ortak noktada buluştuğu yerleri var. Avrupa'nın birçok şehirlerinde dünyanın her yerinden gelen Goldwing'çiler toplanabiliyorlar. Motorun en büyük özelliği de zaten gücü ve diğer özelliklerini. En büyük özelliği çok fazla kişiselleştirilebilir bir motosiklet. Yani birçok motoru yan yana getirdiğinizde birbirinden çok farklı gözükebiliyor. Aksesuarları çok sınırsız. Ee, kişisel aksesuar çok fazla konabiliyor. Zaten Honda Goldwing'in kendi sitesinde çok fazla aksesuar yok. Ee, dışarıdan genelde aksesuarları temin ediliyor. Çok ünlü dünya markaları var. Sadece Honda Goldwing için aksesuar yapıyor. Bu da motoru biraz tabii ki özel kılıyor. Bu modelimiz iki bin yedi model ve Türkiye'ye gelen en full modellerden biri. Bunu nasıl anlıyoruz öncelikle? Airbag ve navigasyon var. Honda e, genelde bu airbag ve navigasyonu çok fazla tercih etmiyor Türkiye'de. E, zaten şu anki fiyatı mesela iki bin on yedi Mayıs'tayız, yüz yedi bin altı yüz lira. Navigasyon ve airbag konduğunda bu rakam çok daha yukarılara çıkıyor ve neredeyse artık airbag ve navigasyonlu modelleri hiç gelmiyor. Goldwing bin sekiz yüz otuz iki C C dört yüz yirmi kilo civarında ve altı silindir. Yaklaşık iki bin bir yılından itibaren bu kasa, iki bin birden iki bin ona kadardır bu kasa. iki bin on bire kadar. iki bin on ikiden sonra sadece arka çantalar falan makyaj gördü. iki bin birden bugünümüze kadar bir tek motor seçeneği ve altı silindir geliyor. yüz on sekiz P S, yüz on sekiz beygir gücünde, beş ileri şanzıman, bu da hiç değişmedi. Hep beş ileri. Böyle bir güçlü makine için evet altı ileri bazen beklenebilir ama e, çok ilginç bir beşinci vitesi var. seksen kilometreyle de gidebiliyorsunuz, iki yüz yirmi kilometreyle de gidebiliyorsunuz. O konuda çok uzun bir aralığı olan beşinci vitesi var. Silindirler üç ve sağda ve solda olmak üzere yatay e, yerleştirilmiş ve bu hiçbir şekilde sarsıntı e, vermiyor. Haliyle Touring motor özelliklerini yansıtıyor. Her iki tarafta da fan soğutması var. Ön arka bağımsız ve kombine çalışan A B S fren sistemine sahip. Her iki şey hidrolikli, debriyaj da öyle hidrolik sistemde. Başlıca motosikletin özellikleri ve şanzımanı bu. Diğer özelliklerine gelirsem, standart olarak ön arka koltuk ısıtmaları mevcut. Müzik sistemi standardında var. Elcik ısıtma standardında var. dört hoparlör, bunların hepsi saydıklarım zaten, ekstra hiçbir şey yok. Bütün özellikleri standart. Kendi aslında dahilinde ön arka kask bağlantısı yapıp artçı ile konuşabilmeniz için intercooler bağlantısı da var. Radyo, C D çalar ki Goldwing'de genelde bagaja M P üç çalar bağlarlar ve bu M P üç kendi kumandasından kumanda edilebilir. Kronometre, yol bilgisayarı, bu tip şeyleri zaten mevcut. Aynalar sabit ve hiçbir şekilde e, görüntü e, gidona denk gelmiyor. Benim boyum bir yetmiş beş. Hatta oturduğum zaman şöyle bir denemesini de yapayım. Görün. Ayna görüntüsü gerçekten çok güzel. Oturduğunuz zaman pozisyonunuzda koca bir kamyonet aynası gibi inanılmaz güzel bir görüş e, sağlıyor size. Tam da kolların hizasında yerleştirilmiş. Mesela bu modelde e, düğmeler, navigasyon düğmeleri sağ tarafta, çünkü ortada airbag var. Airbag olmayan modellerde motosikletin e, radyo kumandası, C D kumandası, A U X girişleri vesaire bütün düğmeleri ortada olur. iki santim belki biraz daha fazla tüm modellerinde bir yükseltme ve alçaltma da mevcut Goldwing'lerde. Bu artçıyla ya da ağırlığınızla ilgili, şehir içinde ya da dışarıda kullanmanızla ilgili e, bunu da standardında veriyor. Yani e, boyu kısa olan bir kişi bunu en altta, biraz daha uzun, rahat eden ya da yükü olan kişi e, yüksekte yükselterek kullanabiliyor Goldwing'i. Bu da güzel bir özelliği.
Geri vitesi olan çok çok az motosikletten biridir. Geri vitesi marştan kullanıyor. E, boşa alıp reverse dediğiniz zaman marş motoruna ne kadar basarsanız o kadar süreyle geri gidiyorsunuz. Yine sağ tarafta kumanda edebileceğiniz cruise kontrol var. Cruise kontrolü gerçekten inanılmaz güzel çalışıyor. Tıpkı bir araç gibi e, ve tepkisi de çok hızlı oluyor. Bu uzun yolculuklarda e, en azından ağrıyan bileğinizi dinlendirmek için ya da sabit hızda gitmek istediğiniz zaman inanılmaz büyük bir konfor. Sol taraftaki kumandada zaten ses, radyo, C D kumandaları mevcut. Kornosu ve uzun selektör kısımları mevcut. Bunun dışında kumanda edebileceğiniz ön tarafta dediğim gibi koltuk ısıtma ve elcik ısıtmalar var. Artçı kendi ısıtmasını kendisi açıp kapıyor. Ön taraftan müdahale etmiyorsunuz. Göstergede hemen hemen her şey e, gözükebiliyor. Bütün bilgiler mevcut. E, ayaklığı açıp açmadığınız, geri vitese taktığınız, boşta olduğu, beşinci viteste gittiğiniz zaman sonsuz işareti olan kırmızı bir ışık yanıyor. Benzin göstergesi var, yağ göstergesi var, A B S göstergesi var. Mesela bu model airbag'li olduğu için airbag göstergesi de var. Cruise kontrolü taktığınızda ön tarafta yine yeşil cruise kontrole taktığınız, yani cruise kontrolü çalıştırdığınız, hız sabitlemeye geçtiğinizde de tekrar kırmızıyla hız sabitlemede olduğunu gösteren göstergeleri var. Bunun dışında motosikletin ön camı şuradaki kollarla yukarı aşağı hareket ettirilebiliyor. Konforunuza göre isterseniz. Soğuk havalarda yine buradaki kumandayla ayak hizanıza gelecek, motorun sıcaklığını ayağınıza verebilecek bir e, opsiyon da var. Çok güzel. Mesela burada da motorun sıcaklığını tekrar soğuk havalarda sizin bacağınıza yönlendirebilecek havalandırmalar da var. Kısacası halk dilinde iki tekerlekli otomobil denilen Honda Goldwing'in başlıca özellikleri bu. Yolda gidişi aslına bakarsanız e, göründüğünden çok çok daha kolay. Yani herkes ağırlığından ve büyüklüğünden aslında biraz e, zor olduğunu düşünüyor bu motosikletin ama görünenden tam tersine bir scooter kolaylığında kullanılabilecek bir motosiklet. İnanılmaz bir dengesi var çünkü. Yani kullanıcısını hiçbir şekilde e, as yormuyor. Ayaklarınız yere değdiği sürece motosiklette çok kolay seyahat edebilirsiniz. Şehir içinde de çok büyük gözüktüğünden dolayı korkan ve e, Trafikte aralara giremeyeceğini düşünen arkadaşlar çok fazla ama e, baktığınız zaman çoğu motosikletten gidon aralığı çok daha fazla değil. E zaten arka çantaları da gidonla aynı hizada olduğu için diğer motosikletlerin girebildiği hemen hemen her yere aslında girebiliyor. Ama tabii ki bu motosiklet şehir içi yapılmış bir motosiklet değil. E, ben mesela kendi motorumu e, kullanırken hiçbir zaman şehir içinde kullanmaktan hoşlanmadım. Çünkü İstanbul trafiği malum insanı biraz bezdiriyor bu konuda. Haliyle touring bir motosiklet yapım amacı da çok çok uzun mesafeler gitmek. Hareket ettikten sonra yoldaki gidişi, virajlara yatışı, frenlemesi inanılmaz bir güven veriyor. Onu söylemek istiyorum. Yani bu motosikletle giderken e, A B S sisteminin de verdiği güvenle hiç korkmadan e, gerçekten hız yapıp durabileceğinize inanıyorsunuz. Ama tabii ki şunu unutmamak lazım. İki teker olan her şey düşme eğilimindedir. E, her hızımızı da fren mesafemizi de ona göre korumak zorundayız. İnsanların gelip e, ilk sorduğu şey size bu motosikletle giderken abi kaç yakıyor oluyor. E, haliyle duyarlı bir motor sürücüsü olarak genelde kaç yaktığını ezberleyip soran arkadaşlara da cevap verme ihtiyacı duyuyorum ben. Hiç bilmeyenler abi Harley mi diyorlar. E, tabii ki Harley değil, Harley zaten. Ama sonuçta herkesin çok fazla ilgisini çeken motosiklet. Çoğu insan mesela abi kaç para diye kendi aracıyla kıyaslıyor. Ya o benim araçtan da pahalıymış diyor. Sonra tekrar kaç para yaktığını soruyor. Bu tip sorulara maruz kalabileceğiniz bir motosiklet. Çünkü e, motorcuların bildiği ama e, normal vatandaşın çok nadir gördüğü, yakından da gördüğü zaman merakını gideremeden böyle bir sürü suale e, sizi soru bombardımanına tuttuğu bir motosiklet. Ben e, kullandığım zamanlarda gerçekten çok fazla keyif aldım. E, yani motosikletin kendisi zaten pahalı bir hobi daha doğrusu ve Goldwing de bunun en üst noktasında bir iki marka ile beraber. E, o yüzden de belki de çoğu insanın söylediği gibi motosikletin e, son noktası diye geçiyor. Bunun üzerine tabii ki tasarımcılar ve e, markaları, teknik ekipleri neler üretebilirler bilmiyorum ama en fazla yapabilecekleri bunu geliştirmek olacaktır diye düşünüyorum.
Honda'da bu konuda motoru aldığınızda kesinlikle alıp da sürekli kullanabileceğiniz bir motosiklet değil. En kötü ihtimalle üç beş aksesuar, işte sis farlarıydı, işte arka camdı gibi şeylerle aksesuar takmaya başlıyorsunuz. Ve oran olarak söyleyebileceğim motorun parasının üçte biri kadar da sadece bu görsel şeylere maalesef para harcıyorsunuz. Çünkü bu motor gerçekten o şekilde güzel. Yani bunu kullanıcıları, motor kulüp üyeleri zaten benim ne demek istediğimi çok iyi biliyorlar. Bu motosiklet aksesuar konusunda hiçbir şekilde doymayan bir canavar gibi. Bu da onu zaten en büyük, en farklı kılan özelliklerinden biri olduğunu söylemiştim. Yoldaki performansına gelince inanılmaz dengeli bir makine. Hani ellerinizi bırakıp beni eve götür deseniz <laughs> götürebilecek kadar dengeli. Ee, ben de birkaç deneme yaptım e, dengesiyle ilgili. Dediğim gibi denge konusunda e, test ettiğinizde testlerinize cevap verebilecek bir dengesi var. E, Honda'nın eğitim, Honda'dan eğitim aldım ben motosiklete başlarken. Onu da diğer videomda yine anlatacağım detaylı olarak. Honda oturuş pozisyonu olarak zaten merkezi tam motosikletin ortasında tasarladığını bize anlatmıştı orada. Haliyle merkez ortada olunca, ağırlık merkezi ortada olunca kontrol etmek e, gidondan değil vücudunuz ve bacaklarınızla oluyor. Goldwing de bunu inanılmaz derecede başarılı yapıyor. Yani e, zaten ön taraf motorun vücudu, motorun şasisiyle birlikte olduğu için siz sadece direksiyonu döndürüyorsunuz. Yani e, bazı modellerde kasa kafayla beraber döner, inanılmaz ağırdır ve sürüşü zorlaştırır. Honda'da öyle değil. O yüzden virajlarda, dönüşlerde inanılmaz rahat ediyorsunuz. Hele ki motoru yatırmaktan korkmayanlar için, biraz da tecrübeli insanlar için gerçekten scooter'dan farkı yok. Yolda gidişi iki kişiyle de olsa kesinlikle e, çok rahat. E, haliyle e, yakıtı da merak edenlere söyleyeyim. Sabit e, hızda, yani e, cruise kontrol doksan kilometre gibi hızlarla giderseniz bir depoyla dört yüz kilometre kadar gidebiliyorsunuz. Ama bu motorla tabii ki çok fazla doksan kilometreyle giden görmedim. Haliyle hız yaptığınız zaman bu üç yüz üç yüz yirmi kilometrelere kadar tam dolu bir depoyla düşebiliyor.
Aslında böyle çarptığımızda da çok aşırı bir yakıt sarfiyatı olmadığını söyleyebilirim. En azından altı silindir bir motor için söylüyorum bunu. Günümüzde birçok araç bile altı silindir, hatta spor araçları bile altı silindir değil. Gücü neredeyse şu an en çok satılan otomobil modellerinin çok üstünde. Genelde araçlar seksen, doksan, yüz beygirlerde olur. Goldwing yüz on sekiz beygir gücünde. Haliyle dört yüz kiloluk bir ağırlığı var. Bunu da arabaya kıyasladığınızda çok hareketli, çok hızlı, torku yüz altmış yedi Newton metre, çok da güçlü bir motordan bahsediyorum. E, Touring e, seven insanların ihtiyacı olabilecek her şeyi karşılayabilecek seviyede. Müzik sistemi de anlatayım onu da. Yolda giderken ön ve arkadan çok rahat, çok net müzik dinleyebiliyorsunuz. Bunu genelde bana çok soruyorlardı kullandığım zamanlarda. Ya oradan duyabiliyor musun falan diye. Evet, duyabiliyorsunuz. Hatta çok net duyabiliyorsunuz. Bazı özel Goldwing tasarımlarında ben woofer, amfi ile desteklenen müzik sistemleri de gördüm. Ama kendi müzik sistemi kesinlikle yeterli ve artısı ne oluyor tabii ki? Kasktan ya da kaskınızın içine yerleştirdiğiniz Bluetooth bir interkomdan dinlemek zorunda kalmıyorsunuz. Hem dışarıdaki seslerden de mahrum olmuyorsunuz. İstediğiniz gibi rahat rahat müzik dinleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, çoğunun, çoğu arkadaşımızın, en azından benim sonradan öğrendiğim bir şey, e, motosikleti ayaklarını almak. Genelde herkes kolayına gelip böyle bırakır motosikleti. Biz de hanımla gelirdik garaja, buraya basardık. Ondan sonra ver yansın gücüyle motosikleti kaldırmaya çalışırdık. Haliyle dört yüz kiloluk motosiklette yerinden kalkmıyor. Daha sonra sağ olsun bir abim, Adana'dan Metin abim, dedi ki yanlış yapıyorsun. Dedim nasıl yapacağız? Dedi ki öncelikle ayağı kaldırdığında şöyle sağ sol yapmayacak dedi motor. Her iki ayağın da üstünde duracak dedi. Sonra dedi arkanı döneceksin. Sağ elinle buradan tutacaksın. Sadece üstüne çıkacaksın. O dedi kendisi çıkar. Motoru kaldırmıyorsunuz yani. Tekrar deneyeyim, görün. En azından nasıl olduğunu bilin. Bilmeyen arkadaşlar öğrensin. Bilenler bilmeyenlere anlatsın. Motorumuz bu şekilde duruyor. Bu ayak hep açık olsun zaten. Bu bir emniyet sübubudur. Buradan bastığınızda ayakla motoru önce dengeye alıyorsunuz. Ondan sonra sadece üstüne çıkıyorsunuz. O kendisi Yukarı doğru hareket edip park ediliyor. Bu da en kolay, motosikletin en güvende, en sağlam durduğu an. Görüşmek üzere.
Onu kanalımıza unutma.
Kanalımıza abone olmayı
Abone olmayı unutma.
unutma. Unutmayınız.
Unutmuyorsunuz.